Değerli izleyiciler merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, YouTube kanalıma destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim.